Evet, burası Sadağı Kanyonu'nun içi. Gördüğünüz gibi tabi eşimin de dediği gibi paralı yer başka oluyor. <laughs> Tertemiz, bakımlı. Bakın derenin sesi mis gibi.
Buradan nereden gidiliyor acaba? Yol nereden?
Burası alt tarafa indik. Yol yukarıya doğru çıkıyor yukarıdan. Kanyona doğru şelale varmış. Şelaleye doğru çıkacağız şimdi. Tabii bizim ekip bu işi halledebilecek mi bakalım. Ekibimiz biraz çıtırlardan oluşuyor. Özellikle bizim ufaklık Hafsa Hanım bu şeyde yürüyüşte bakalım bizimle ne kadar gelebilecek. Evet, şimdi burada durduralım. Sonra devam.